Konya'daki turumuz devam ediyor ve dorse imalatı yapan bir firmayı ziyaret ediyoruz. Firma sahibi Ahmet Şahincan'ı tanıyor ve firmayla ilgili bilgi alıyoruz.
Her alanda bildiğiniz ama tam adını doğru bilmediğiniz, hatta belki telaffuz edemeyeceğiniz bir önemli bir unsurun işletmesini yapan, yılların tecrübesiyle bugüne kadar getirmiş şirketini şu anda hala ileriye yönelik hedefleriyle taşımak amaçlı sürdüren bir isimle tanıştıracağım sizleri. Şirketimizin işletme sahibi Ahmet Şahin Can Beyefendi ile beraberiz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun sizler.
Bizleri burada güler yüzünüzü, uzman aile ve kemik kadronuzu ağırladığınız için teşekkür ediyoruz sizlere.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben ekran başındaki diğer izleyenlerimizi daha fazla bekletip heyecanlandırmadan hem sizlere hem de işletmemizi tanımaya yönelik sorularıma geçmek istiyorum.
Evet.
Öncelikle tam olarak Dorse nedir? Biraz onlardan bahsedelim. Ekran başındaki bilmeyen izleyicilerimiz de öğrensin. Ee, sonrasında da aslında bizler ne kadardır sektördeyiz, ne şekilde çalışmalar yapıyoruz onları anlatalım.
Öncelikle ben kendimi tanıtayım. Ee, bin dokuz yüz seksen altı Konya doğumluyum. Yaklaşık yirmi üç yıldır bu sektördeyim. Dorse konusuna gelecek olursak, Dorse nakliye sektörünün bel kemiğidir. Türkiye'miz için önemli bir yer sahibidir. Çok kapsamlı bir üründür. İşte cam taşıma ürünleri, kuru yük ürünleri, e, silobaz çimento taşıma ürünleri, inşaattan gıdaya, nakliyeye, giyime, tuhafiyeye kadar bizim yaptığımız ürünlerle taşınıyor. E, dolayısıyla yaptığımız işi severek yapıyoruz. E, bunu tanıtma adına da elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Ahmet Şahincan, nakliye araçlarında büyük önem taşıyan dorse imalatı hakkında merak edilenleri ekibimizle paylaşıyor.
Şimdi Dorse'nin yapım aşamasından biraz bahsedelim. Sizler bunun üreticisi, üretici firmasısınız aslında.
Evet, evet.
Dorse yapılırken nelere dikkat edilmeli? Hangi maddelerden yapılır? Ne şekilde ya da hangi boyutlarda üretilir?
Şimdi Dorse'de de maalesef ana ürünlerde dışa bağımlılığımız yüzde doksanlarda. Yani bunun birinci sınıf malzemesi e, İsveç çeliği. Bundan, e, bundan faydalanarak devam ediyoruz. Onun haricinde e, yüzde yirmilik bir yerlilik oranına sahip kendisi. Dorsemizin ham maddesini e, ağırlık olarak çelik oluşturmaktadır. E, bunun yanı sıra otomobillerde olduğu gibi lastiği, fren sistemi, elektronik beyin sistemi, elektrik sistemi ve plakalandırılıyor. Yani dorsemiz tam olarak sanayimizde imal ettikten sonra trafiğe çıkan bir araç oluyor. E, bu aşamada da kesinlikle ekip işi gerekli, sağlam, Ar ge gerekli. Ee, ekip arkadaşlarımız, ekip arkadaşlarımızın bilgeliği önemli. Ee, Biz bunları bir araya getirdikten sonra tecrübemize güvenerek müşterilerimize hizmet ediyoruz. Biz çalıştıkça mutlu oluruz. Bizde işçi patron kavramı yoktur. Hepimiz kardeşiz. Dolayısıyla buradan da başarıyı sağlıyoruz. yirmi üç yıldır olduğu gibi biz başarıyı bu şekilde sağladık, bu şekilde de sağlıyoruz. Müşterilerimiz de olsun, elemanlarımız da olsun bu şekilde aile gibi devam ediyoruz. Avrupa standartlarının bize vermiş olduğu belgelere göre iki elli beş genişlik olmak zorunda. Uzunlukları zaten bugün yedi metreden başlayıp on beş metreye, on üç altmışa kadar çıkabiliyor. Bunlar çeşitli ebatlarda belgelendirilmiş şekilde. Biz bunlara sadık kalıyoruz. Yine TÜV vasıtasıyla muayene istasyonlarının bize verdiği ölçülere dayanarak bunları yapıyoruz. Orada vizelenip trafiğe çıkabiliyorlar diyorum.
Peki üretim aşamasında e, özellikli olarak çok fazla insan gücü de olmasıyla birlikte tabii ki de makineler de e, el atıyor bu duruma.
Evet.
Bu alanda nasıl bir sistem oluşturulabiliyor? Yani makinenin kontrolü insan gücüyle mi oluyor yoksa bir kod üzerinden mi gidiyor?
Şimdi kod üzerinden çalışan plazmalarımız, C N C'lerimiz, pres makaslarımız var. Yine insan yüklüyor tabii ki bunları. Ama ağırlıkta tabii ki insan gücü. Ama burada e, ben e, kalbe daha çok inanıyorum. Yani insan severek, duygularını kullanarak yaptığı zaman hiçbir makine bunu sağlayamıyor. İstediği kadar teknoloji ilerlesin. Ama kalben işinizi severek yaptığınız zaman hem müşterinizin gözündeki mutluluk hem sizin teslimat aşamasındaki mutluluğunuz, bunlar paha biçilemez şeyler. Tabii ki artık günümüzde makineler daha ön plana çıkmaya başladı. Ama ne olursa olsun yine başa sarıyoruz. Kalben işinizi severek yapmanız gerekiyor.
Kesinlikle öyle.
Kalitenin önemli olduğunu dile getiren Ahmet Şahincan, çalışmanın başarıyı getirdiğine değiniyor.
Üretimin yüzde doksan içerisindeyiz. Her alanda en sevdiğimiz şeydir takip etmek. Çünkü kur farkından dolayı son iki sene içerisinde fiyatlar yüzde yüz otuz oranında arttı. Artık müşterilerimiz birinci sınıf malzeme, birinci sınıf işçilik ve e, kalite istiyorlar. Dolayısıyla e, genişleyen pazarda yer sahibi, söz sahibi olabilmek istiyorsanız her alanda takip etmeniz gerekiyor. Patronluk bana göre çalışmaktır. Çalışan insan patrondur.
E, büyüme yolundaki hedeflerimiz neler? Nasıl bir ilerleme amaçlıyoruz şu anda?
E, emin adımlarla yürümek istiyoruz. Birincisi e, risk. Yani bizim her aldığımız düşük risk bizim için büyüme anlamında bir adımdır. Yani biz büyüyoruz diye ticarethanemizi büyütüp, ekibi büyütüp, makinamızı büyütmek değil de her gün daha az risk alarak büyüme eğilimindeyiz. Bunun yanı sıra artık birkaç işe birden yöneliyoruz. İşte dorse yedek parçaları bayiliklerimiz var. Yedek parça sunumu yapabiliyoruz. Boya bayiliklerimiz var. Boya uygulamamız var. Kendi atölyemiz var. Bunun yanı sıra dorse alım satım işi yapıyoruz. Yani üç dört iş yapıyoruz ama en az riski alarak yapıyoruz.
Kontrollü büyüme.
Kesinlikle. Kesinlikle. Türkiye şartlarında bu gerekli. Buradan kamyoncu arkadaşlarımıza, abilerimize yol açıklığı diliyorum. Kazançlarının bereketli olmasını diliyorum. Her zaman söylediğim gibi erkek adam mutluluğu çalışmaktır. Daha çok çalışacağız, daha akıllı çalışacağız. Konya'da Yani biz sadece imalattan ziyade kamyoncu arkadaşlarımızın, abilerimizin yaralarını biliyoruz. Ee, onlarla dorseciler arasında bir bağ, bir köprü kurabiliyoruz. Dolayısıyla e, emeklerinin karşılarını almak istiyorlarsa, karşılıklarını almak istiyorlarsa e, bekliyoruz kendilerini. Yollar açık olsun.
Bekliyoruz. Kapımız seksen bir vilayete açık. Biz bir kahve içtik. kırk yıl hatır bıraktık Ahmet Bey'le. Sizleri de kendisini tanımaya buraya mutlaka davet ediyoruz. Hem gerçek anlamda yaptığı işi bilen bir isim. Çok net söylüyorum. Hem de yaptığı işi en iyi şartlardan, en iyi koşullarda burada uzman kadrosuyla birlikte yapıp hayata geçirebilen, hangi kapıyı tıklatıp itersek zorlanmadan bize sonuna kadar açan bir isim. Ben kendisini tanıdım, sizleri de tanıştırmaktan onur ve şeref duydum. İş ve başarı tekrar sizlerle olacak. Hoşçakalın.